Hop! Selam millet. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Şu maskemi birazcık açacağım şöyle. Nur cemalimi görün. Bugün ne yapıyoruz? Simoş'la Beykoz'a geldik. Daha doğrusu Altan değil mi? Altan.
Aynen. <laughs>
Aynen. <laughs> Dişi bir Altan ama bu seferki. Neyse, çok lafı uzatmıyorum. Yeni motorumu size göstereceğim arkadaşlar. Rıfkı versiyon 2 diyebiliriz. Şöyle kamerayı ufak bir döndürelim. Gördüğünüz üzere yeni motorum, yeni Rıfkım Dominar. Dominar 250 aldım. Ben motoru çok istiyordum.
Anlayamazsınız. Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Neden bunu tercih ettim? Bajaj markasına çok aşinayız. Bizde iki tane Pulsar vardı. Sonrasında biraz daha kuvvetli, biraz daha kaslı bir şey almak istedim ama bunu gördüğümde tamam dedim abi. Şu rengi falan çok hoşuma gitmişti. Şimdi size önce birazcık sesini dinletmek istiyorum. Sonra detaylara zaten. Hatta şu maskeyi ben gene taktım. İnsanlar geçtikçe takıyorum ama arada çıkaracağım gene böyle sakinken. Yaklaş Simoş, gel böyle. Önce şurayı bir açalım. Motorun hem en çok sevdiğim hem de en çok sevmediğim yeri şu göstergesi. Neden? Buranın tasarımı çok güzel eyvallah da mat abi. Sanki telefon ışığını kısmışız gibi. Yani dolayısıyla rahatsız ediyor bir yerden sonra seni. Hani kısık ekranda kullanmaya çalışıyormuşum gibi. Şu an zaten vitesimiz boşta. Şurada bir tane daha ekran yapmışlar aşağıda. Burada Dominar 4'te daha dolu başka şeyler var ama şimdi çalıştıktan sonra şurada sadece logoya dönüyor. Ufak bir gaz verelim, çalıştıralım. Sesi müthiş derecede tok. Çift egzoz yapmışlar. Hatta şu an sesini birazcık size dinletmek istiyorum. Resmen senfoni orkestrası gibi. Gerçekten çok tok bir sesi var. Şunu takayım. Maskemi de hemen takacağım. Burası kalabalık olmaya başladı. Şimdi motorun başına size detaylı bilgileri vereceğim. Hadi geçelim, gelin. İlk olarak şundan bahsedeceğim. Motosiklet kanalı değilim tabii ki ama bu videoyu çekiyorsam motordan da bahsetmem gerekiyor. Öncelikle belirtmek istediğim şey şu anahtar abi. Pulsar'la aynı. Yani hiçbir farkı yok. Ben ufak bir değişiklik isterdim. İkinci beğenmediğim nokta göstergedeki o renk solukluğundan bahsetmiştim size. Sanki telefonun ekranı kısıkmış gibi oluyor. Alırken şey tereddütlerim vardı. Pulsar'dan geçeceğim ya zaten bunu. Hani motora da aşinayım. Çok bir şey değişmeyecek. Yani acaba başka bir şey mi alsam dedim ama motorun alt devirleri mükemmel. Gerçekten hani sürerken böyle torku hissediyorsun. Düşük devirlerde acayip torku hissettiriyor sana. Zaten hani şey 1, 2, 3 arası çok da kısa.
Yani normalde mesela Pulsar'la giderken deviri o seviyede tutsam kesin istop ederim ama bunda öyle bir şey yaşamayacağımı biliyorum. Çünkü motor bana zaten o güveni veriyor. İkincisi yüksek ve daha ağır bir motor. Yani 180 kilogramdan bahsediyoruz. Özellikle depo dolu olduğu zaman hissettiriyor sana. Ben alır almaz şu çantayı taktırdım. Bir de şu koruma demirlerini aynı gün taktırdım. Bunlar fabrika çıkışında yok. Hatta şu çantayı bir gösterir misin Simay? Yani gel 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 böyle. Bak şimdi çanta şuradan açacağız. Bu benim acayip işime yarayacak. Neden? 50 litre bir çanta aldım. Bu çanta normalde boks eldiveni, bak hatta burada eldivenim de var. Boks eldiveni, lapalar, ayakkabılık falan bayağı şey alıyor. Su geçirmez. Yani ilk görüşte beğenmeyenler var ama benim için acayip kullanışlı olacak. Çünkü derslere giderken ne kadar çok ekipman götürdüğümü özellikle öğrencilerim biliyor. Şimdi bunu kapatalım geri. Daha alışamadım yavaş yavaş. Yes, oldu. Şimdi motorla alakalı tam istediğim değişiklikleri yapamadım. Neden? Tam kapanmaya giriyoruz biliyorsunuz. Siz bu videoyu izlediğinizde zaten kapanmada olacağız muhtemelen. Anca plakayı yetiştirdim. İşte şunları taktırdık falan. Gel böyle öne bir geçelim. Buraya ilk yapmak istediğim şey şu aynayı bir değiştireceğim. Çünkü ayna kör. Dolayısıyla hani trafikte bana zorluk çıkarıyor. İkincisi elcikler gelecek. Sis farlı hatta bir elcik takarız muhtemelen. Üçüncüsü şuraya bir yükseltme, rüzgar kesmesi için cam da taktıracağım. Ben Dominar'ı çok istiyordum fakat aklımdaki soru işareti şuydu. Pulsar'dan Dominar'a geçince arada 50 cc bir fark var. Bu beni ne kadar tatmin eder diye düşünüyordum. Motosikletin düşük devirlerdeki torku gayet kesiyor abi. Dolayısıyla böyle aklı soru işareti olanlar varsa hiç düşünmesin. Gönül rahatlığıyla alabilir. Yani bu arada şu anki fiyatı 35.500 TL. İşte çanta, koruma demiri, ıvır zıvır şeyleri taktırdınız, işte sigortası, devri falan 38, 39, hadi yuvarla 40 bin lira dersin. Hani çok böyle abartarak bir şey yaparsan lastiği de kat. Ben lastiği de Michelin Pilot almayı düşünüyorum. Ölçüleri de hatta Pulsar'la aynı. 35 bin liranın üzerine 5 kağıtta koymak gerekiyor. Bence bu fiyat verilir mi? Verilir. Yani vermişim, almışım zaten, <laughs> o ayrı bir şey ama yani bunu şey gibi kıyaslamamak lazım. 700'lük motorlarla kıyaslamamak lazım. 250 cc segmentinde motosikletler içerisinde bence keyifli bir alet. Böyle bir açıkta vardı. Bence onu da tamamlıyor. Bakalım yani yavaş yavaş kullandıkça ben de bazı şeyleri tecrübe edeceğim ve sizle paylaşacağım. Bol bol zaten içerik üreteceğiz bu süreçte. Gerek Reels olsun, gerek başka platformlar olsun. Buraya belki short liste oluşturdum YouTube için. Oraya da bir şeyler atarız. Yeni motorumu yine Bajaj'dan yana, hatta Dominar'dan yana tercih ettim. Artık bir hayırlı olsunuzu alırım. Yorumlara belirtin. Motorla alakalı daha detaylı bir video çekebilirim. Şu an karantinaya girmeden önce yetiştirmek istediğim için birazcık acele ettim açıkçası ama kafamda bir klip tarzı bir şeyler yapmak da vardı. Zaten değişiklikleri paylaşacağım. Siz de yorumlarda belirtin arkadaşlar. Neleri çekelim, neleri merak ediyorsunuz. Gene kendi içeriklerim devam edecek. Tekrar söylüyorum, motosiklet kanalı değilim ama bu da benim sevdiğim bir hobim. O yüzden ara ara paylaşacağız. Neyse gidiyorum ben. Kanala abone olursunuz, beğeni atarsınız, yorum atarsınız. Artık bunları söylemiyorum. Birazcık destekleyin ki GorkaWorld kanalı da büyüsün, değil mi? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.